Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bizim buranın pazarıydı. Pazarı dolandım geldim. Saat yaklaşık öğleden sonra üç olmak üzere. Ee, acıktım biraz da. Dün de çok güzel bir yağmur yağdı. Ee, şimdi evin çevresinde diken mantarı araştıracağım. Ee, canım e, tereyağlı, diken mantarlı, böyle yumurtalı bir mantar istiyor. Ee, inşallah toplarken size de göstereceğim. İnşallah çıkmışlardır diyorum yani. Bizim burada evin çevresinde genelde çok çıkar. Ee, normal ismi Pleurotus eryngii diye geçiyor. Kral mantarı da diyorlar. Bu istiridye mantarının falan dikenlere bağlı olarak yaşayan türü. Ee, ama tereyağıyla, yumurtayla, köy yumurtasıyla mükemmel oluyor. Zaten tereyağını kendimiz yapıyoruz. Ee, yumurtalarımızı yine kendi tavuklarımızdan, mantarı da doğadan alacağız şimdi. Evimizin çevresinden. Ee, bunu da toplarken size göstereceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Şöyle arkadaşlar etrafımıza bakarak gidiyoruz. Bir şey var mı diye. Küçük de olsa alacağım arkadaşlar. Çünkü hava soğuk olduğu için. Evet, bir tane var burada. Ee, hava soğuk olduğu için artık e, kar yağmak üzere. Ama bunun şeyi geçmiş gibi sanki biraz ya. Bakayım şöyle bir. Evet arkadaşlar, yine de idare eder. Poşetimize koyuyoruz. Hava soğuk olduğu için arkadaşlar don olmak üzere yakın zamanda. Yani birkaç gün sonra kar yağışı gibi bir şeyler söyleniyor haberlerde. Zaten bu diken mantarı ilk çıkarken kuvvetli çıkarsa, bünyesi kuvvetli olursa büyük oluyor. Çok fazla büyümüyor çıktıktan sonra. Evet, bir tane ceviz buldum. Hem de ağır böyle. Biz buna karga cevizi, leylek cevizi derdik. Çocukken yerdik. Şimdi geri yerine bıraktım. Çünkü evde ceviz var. Belki doğada farklı bir hayvan yiyebilir. Şimdi şuralara inceleye inceleye gidiyorum arkadaşlar. Evet. Yumurtaya kıracak kadar şöyle bir avuç olsa yeter. Ve bu mantar acayip lezzetli bir mantar arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hani o yağmurun ardına kesin çıkması lazım. Şimdi buraları iyi bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi göstereyim size. Bakın. Bakın burada. Kral mantarlarımız. Arkadaşlar güzelliğine bakın şunun ya. Şimdi başka bir tane varsa eşi de vardır derdik biz çocukken. Eşini de bulmaya çalışırdık.
Şurada var sanki ama. Evet, burada var. Biraz don vurmuş gibi buna ama akşamleyin. Ama yine de kurt falan yok. İyi duruyor. Pişirilebilir. Bunu da attık poşetimize. Şimdi şurayı iyi bir tarayalım. Evet. Bakın küçük bir şey ama bundaki lezzet hiçbir şeyde yok. Sanırım yumurta kır- kırmaya yetecek kadar kendimize bir şeyler toplayacağız. Evet, evet. Şöyle böyle büyük bir şey bulsam şöyle kuvvetli. Sobanın üzerinde falan da közlüyoruz biz böyle ters çevirip tuz atıyoruz üzerine. Acayip lezzetli olur. Şimdi şu otlu dikenli yerlere gidelim. Nemi daha fazla tutuyor buralar. Bir, bir avuç, bir buçuk avuç, iki avuç. Bizim işimizi görür. Bizi paklar. Evet, bir tane de burada. Bakın. Şöyle yaklaştırayım. Şunu aldım. Arkadaşlar şuradan bakın küçük küçük çıkıyor. Ve şurada da küçük küçük çıkıyor. Bunlar bir sonraki mantarlı yumurta seansında kullanılır. Şuralarda var mı? Yok. Demek ki yağmur yaramış arkadaşlar. Birkaç günde idare etse böyle sıcaklar. Evet bakın. Bir tane de burada. Evet bir tane de burada. Bunlar normalde e, hava sıcaklığı çok düşük olmazken güzel de yağmur varsa koca koca oluyor arkadaşlar. Havalar soğumaya başladıkça daha da küçülmeye başlıyor boyları. Şu dikenler var ya arkadaşlar, şu boğa dikeni derler. Bunların köklerinde çıkıyor genelde. Genel şeyi o. Şöyle buralarda var mı? Evet, küçük bir tane de burada. Bunu alıyorum. Bunları hiç doğramayacaksın, direkt kavuracaksın. Şöyle aralara bakıyorum ama yolun karşısına geçeceğim arkadaşlar. Burada bir şey tavuk yemiş. Ve mantar da yanında çıkmış. Bakın.
Çok güzel mantarlar. Şöyle bunu da atalım poşete. Şimdi etrafımıza iyice bakalım. Buranın sanki biraz daha büyük gibi buradaki mantarlar. Evet. Şurada bakın. Evet. Şunu görüyor musunuz? Bakın. Gayet iyi. Birer lokma yani. Şöyle. Evet, şurada da var bakın bir tane. Bak bu sararmaların sebebi arkadaşlar soğuk vurmuş bunlara biraz. Ama hala canlılar. Şimdi gözümle durduğum yerden şöyle bir etrafıma bakayım. Yavaş yavaş. Evet. Bakın. Bir tane bu. Bir tane de bu. Hem de ne kadar güzel. Bembeyaz. Bakalım. Şöyle büyüğünü bir bulabilseydik. Şöyle etrafa iyice incele inceleye gidelim. Bakıyorum. Bakın arkadaşlar bir tane de burada. Bu biraz daha büyük. Ama yine bahsettiğimiz şekilde avucum kadar büyüklükte tek kişiyi doyurabilecek kadar mantarlar çıkıyor normalde burada. İşte dediğim gibi soğuklar. Evet bakın arkadaşlar. Bakın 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 ne kadar güzel görünüyor şurada. Bakın. Hemen şunu da alalım. İşte. Bak bir tane de burada. Bunlar işte aile. Ailenin tüm üyelerini yakalıyoruz yavaş yavaş. Şöyle. Şu şekilde. Bunu da aldık. Başka. Taraya taraya gidelim. Şurada bir şey gözüküyor ama. Ha, ceviz. Bakın arkadaşlar bir ceviz daha. Bir leylek cevizi daha. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Şurayı görüyor musunuz? Bir tane burada. Bakın. Asıl bir tane büyük de burada. Oo. Çok da güzel. Bunları da alıyoruz. Evinin de böyle yakında olunca mantarlar canın istedi mi çık. Marketten, manavdan alıyor gibi topla. Sonra yumurtanı da marketten, manavdan alıyor gibi topla. Evde de güzel tereyağın varsa pişir ye. Bakalım şöyle. Hatta bir de bunu var ya ocakta dışarıda kara tavada pişireceksin. Daha bir ayrı lezzet olur onun. Bakın mesela şunlar zehirli mantarlar. Farklı mantarlar. Farklı, farklı mantar türleri bunlar. Onları almıyoruz.
Şöyle şu alanlara bakalım. Olmadı tekrar karşı tarafa geçeceğim. Oraya bir daha bakacağım. Devam edelim karşıya tekrar. Buradaki nasibimizi aldık sanırım. Arkadaşlar bir yumurta ila iki yumurtayla pişecek kadar var aslında. Ama ben ekstradan belki varsa nasılsa don vuracak diye almak istiyorum. Hem mantar ne kadar fazla olursa o kadar daha lezzetli olur. Şimdi var mı ki burada başka? Evet arkadaşlar bak iki tane buldum şimdi. Bir tanesi bu. Hemen yan tarafına gidiyoruz. Bakın bir tane burada. Hatta bir tane de şöyle küçücük şurada var. Onu da alıyorum. Bakın üç lokmalık tekrar menüye malzeme kattık. Yumurtalar nerede? Bayanlar yumurtalar nerede? Hiç söylerler mi? Ama ben bulurum. Şimdi ilk geçtiğim noktalar burası. Belki var mıdır bir daha diye bakıyorum. Bakın bir leylek cevizi de burada var arkadaşlar. Farklı. üç tane ceviz yaptık ya, bulduk. Herhalde akşama kadar dolaşsak bir baklava tepsilik bulacak gibiyiz. Arkadaşlar mantarımızı topladık. Şimdi şeye gidelim. Bakın yumurtayla yapacak kadar mantarım var. Şimdi yumurta araştırmasına gidiyoruz. Önce tavukları çağıralım mı? Gel bili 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 gel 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 gel. Gel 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 gel. Poşet göstereyim belki inanırlar. Gel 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 gel. Gel. Gel vik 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 gel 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 gel. Bakın arkadaşlar. Gel vik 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 vik. Nasıl geliyorlar? Gel vik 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 vik. Hepsini toparladım buraya. <laughs> Dişi orada bir şeyler anlatıyor bak. Boynunu bükerek bir şeyler böyle yapıyor. Ne anlamı varsa artık. Hadi yumurta toplamaya gidelim. Önce şu arada içeride şey vardı. Kümese bakalım. Kümeste var mı önce? Kolay gelsin.
Sağ ol Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Musa gibi sen de mi kameraya çekiyorsun?
Kim gibi?
Bizim Musa gibi.
Benim de işim bu.
Senin elindeki kamera mı?
Kamera kamera.
Maç Musa da almış bu kamerada.
O ne yapıyor? Ne çekiyormuş?
Şimdi geldi bizler için.
<laughs>
O geldi biraz da on gün durdu ya.
He. O, o genelde koyun kuzu çekiyor, görüyorum ben onu.
He?
Koyun kuzu çekiyor, görüyorum.
He, onları çekmiş. O da böyle elinde.
Hadi kolay gelsin. Saman basıyorlar komşular. Kamerayı görünce şu şeyi bırakayım buraya, mantarımı. Önce bir kümese bakalım arkadaşlar. Şurada. Aa, bir tane tavuğumuz şeye yatmış. Yumurtlamaya. Kara kız. Ne yapıyorsun? Yumurta var mı altında? Bir tane var. Tamam, otur otur. Sen devam et. Sen devam et. Folluğu ellemeyelim. Folluğu ellersek arkadaşlar çıktı bak ya, rahatsız oldu. Birazdan geri girer o. Folluğu ellersek e, şey olur. Yerini değiştiriyor arkadaşlar tavuk. Öyle akıllı bir hayvan ki. Bir tane bırakacaksın en az. Şimdi bizim bir bodrumda yerimiz var. Şurayı bodrum diyoruz yani, odunluk falan bizim burası. Biraz karanlık ama. Hoppa, bir tane de burada. Çiğ tavuğumuz da burada. Ne yapıyorsun sen? Ha? Bakalım. Orada da bir tane var. Senin de huzurunu bozduk biz. Gel gel gel. Yumurtla gel. Bir şey yapmayacağım, gel. Arkadaşlar. ikide sıfır. Yumurtayı bulamadık hala. Şu ileride bir tane daha yer var arkadaşlar. Bir de oraya bakacağım. Yumurtluyor mu, yumurtlamıyor mu diye. Burada inşaat yaptılar. Şu araya bir yere bizim tavuklar. Yeni tavuklarımız. Civcivden büyüyüp tavuk olanlar yumurtlamaya başlamış. Bir de ona bakalım. Evet. Arkadaşlar. Bunlar yeni civcivden tavuk olan hayvanlarımız yapmış. Bunun bir tanesini bırakıyorum. Birini alıyorum. Onlar da çalışıyor. Saman yapıyorlar.
He? Buraya girme can.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğal yumurta. Tavuklar. Şöyle evet. Tavukların daha, daha yumurtlama vakti gelmemiş. Yani tam vakitleri şu ara. Ee, yaklaşık iki saate kadar Çoğu yumurtlarlar. Ondan fazla tavuğumuz var. Hepsi tam faaliyetle çalışmıyor ama e, yakında hepsi çalışacaklar. Biraz da havalar ısındıkça daha da güzelleşir. Şu an için bir tane yumurtam var. Folluktakileri ellemedim. Ama sürekli eve biriktirdiğimiz yumurtalarımız var onlardan. Şimdi bir tereyağlı yumurta yapıp mantarlı yiyeceğiz. Bakalım nasıl lezzetli oluyor. Şuradan mantarımı ve bıçağımı alayım. İşte. İçeriye girelim. Şurayı kapatalım da. Bir bakayım şurada var mı yumurta? Sepet neredeydi bizim? Burada değil. Bir de şuraya bakalım. Evet arkadaşlar. Yumurtanın menbaını buldum. Bakın. Annem buraya biriktirmiş. Şuradan bir yumurta daha alayım diyorum. İki tane olsun. Hatta en tazeyi bırakalım. Şuradan bir gün öncekinin yumurtalarını alalım. Bunları pişirip yiyelim. İki yumurta yeter bize. Evet. Kızlar online dersteler. Şimdi şunu şöyle bırakayım. Şu mantarı da buraya bırakayım. Arkadaşlar mantarlarımı yıkadım. Tam dediğim gibi şöyle iki yumurtaya kırılmalık şekilde olacak. Şunları elimle kırıp atayım diyorum büyükleri. Geri kalanları bütün bırakacağım. O zaman çok lezzetli oluyor. Ee, doğal tereyağımız ve iki tane köy yumurtamız. Şöyle bir de küçük bakır tava ayarladım. Altını hemen yakayım. Şöyle. Hemen yağımızı atalım önce. Biz buna bayılıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle. Tereyağımı buraya bırakayım. Az bir miktarda sıvı yağ katıyorum. Evet, bu kadar. Mantarlarımızı bir yandan ekleyeyim hemen. Şöyle. Oy oy oy. Şu büyüğü birkaç parçaya bölüyorum arkadaşlar. Şunu da öyle. Geri kalanlar zaten küçük. Evet. Şöyle. Vallahi kokusuna güzel gelmeye başladı ya. Işık yakayım. Aydınlık olsun.
Bu biraz şimdi hafif kavrulacak arkadaşlar. Kavrulduktan sonra iki tane yumurta kıracağım. Tuzunu atacağım. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Şöyle göstereyim ben. Her şey en doğalından arkadaşlar. Of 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 of. Tereyağının kokusu, mantarın kokusu piyasaya çıkmaya başladı. Aman Allah. Arkadaşlar mantarlarımız kavruldu. Tereyağının kokusu ortaya çıktı. Çok az bir şey mantarlara göre bir tuz atıyorum. Şöyle. Şeyi de e, altında olabildiğince kıstım. Evet. Şöyle bir. Şu da iki. İki tane güzel köy yumurtası. Tekrar yumur-, yumurtaya göre biraz tuz. Hatta biraz da böyle pul biber atabilirim. Şöyle. Çok az bir şey. Sonra bunu yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Oy oy oy. Öğle yemeği gibi, öğle sonu yemeği gibi bir şey olacak bu bana. En keyifli olanı zaten doğadan topladık. Organik yumurtayla yaptık, organik tereyağıyla yaptık. En güzel yönü o. O bana bir ayrı keyif verecek. Şöyle. Bak, tereyağı çok güzel koktu ya. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Kapatıyorum. Şöyle göstereyim size buharı üstünde. Arkadaşlar. Bakın. Sofraya geçelim. Oo, bayağı sıcak. Şöyle. Ekmek ekmek. Arkadaşlar bazlama varmış. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Mantarın acayip güzel aroması var ya. Bayağı zamandır yemiyordum. Aklıma geldi yağmur yağınca. Çok lezzetli.
Bunun yanına bir tane de soğan kesmek lazım. Ama şimdi sofranın başından ayrılmayacağım. Bu lezzeti bırakıp ara vermek istemiyorum. Hmm. Mantarın güzelliği arkadaşlar bakın. Şansıma annem sütlaç yapmış. Üstüne sütlaç gömdüm mü? Benden iyisi yok. Hmm. Arkadaşlar bu tarz videoları seviyorsanız yorumlarda belirtin. Doğal yaşam, e, organik yaşam videoları. Beğeniyorsanız beğenme tuşuna basın. Beğenmiyorsanız beğenmeme tuşu varsa ona basın. Var sanırım. Ama abone olarak bize destek verebilirsiniz. Kanalı büyütmemize yardımcı olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Buradan herkese arkadaşlar selamlar. Herkes kendine iyi baksın. İnşallah bunlardan daha iyisi sizinle olur. Siz yapabilirsiniz. Biz böyle küçük şeylerden büyük mutluluklar çıkarabiliyoruz. Umarım herkes bir gün köyüne seve seve döner. Öyle bir ortam oluşur. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. İnşallah bir dahaki videolarda daha güzel şeylerle karşınızda olmak dileğiyle. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bu arada hakkınızı helal edin. Yine önünüzde yedik. Son lokmamı alayım da konuşamıyorum.